Evet, Sigma trollcünüz geldi. Evet, bugün dayıları trollüyoruz ama beni siz yönetiyorsunuz. Bir önceki dayı troll videomda bana öneri vermenizi istemiştim ve bir yorum çok dikkatimi çekti ve en üstte görünen yorumlardan biriydi.
Abi lütfen kocasıyla arası bozukmuş gibi davranan saf kız rolü yap. Erkeklerden yardım al mesela, işte kocamla aram bozuk, ne yapabilirim, tüyo verir misiniz diye. Hikaye at lütfen, like atın da üste çıksın görsün Eren abi demiş.
Şimdi bunu uygulayacağız. Böyle serilerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin de istediğiniz şeyin yapılmasını istiyorsanız yorumlara ne yapmamı istiyorsanız yazın. O zaman çok uzatmayalım, videomuza geçelim. Öncelikle hemen başla diyelim ve profilimizi her zamanki gibi oluşturmaya başlayalım. Kullanıcı adı. Kullanıcı adımız Ceren olsun. Yanlış anlamayın, masum birinin ismi gibi sanki. Ceren Gülmez yirmi yedi. Salladım. O zaman Ceren Gülmez yirmi yedi olarak kariyerimize başlayalım. Cinsiyetimiz zaten kadın. Rolde ne yapabiliriz ki? Önceki videoda aynısını demiştim. Artık kendimi tekrarlıyorum. Şaka yaptım. Ben asla kendimi tekrarlamam. Her zaman üzerime yeni bir şeyler katarak videolarıma devam edeceğim.
Senin kafanı
Profil resmi koyacağım şimdi. Yani bu sefer ina- çok inandırıcı bir şey koymayacağım. Bu sefer bunu koyacağım profil resmime. Tamam dedim. Okey. Merhaba. Bu kadar. Başla dedim. Şu anda kimsenin yazacağını düşünmüyorum. O yüzden bir hikaye atarsak mükemmel olur. Siyah ekran storiesi atacağım. En çok işe yarayanlardan biri. Tamam. Üstüne ne yazıyoruz? Evliyim. Kocamla aram bozuk. Erkekler tavsiye versin diyelim. Ortaya koyalım. Story'mizi atalım. Eminim atlayıp onu boşa beni al diyecek olan vardır. Demezse veriyorum. Pardon, o kadar değil, tamam. O kadar değil. Sakin olun. Ara. Niye arıyorum lan ben seni? Tavsiye mi vereceksin? Arar mısın sesli Alev? Sesli ara yardımcı olayım. Ne zamandır bozuk? What the fuck? Alev niye, ne oldu? Kocanı sen aldat. Bu yüzden güvenmiyoruz ya. Pardon. Gay olmuş oldum biraz. Neden kavga ettiniz? Oğlum ne oluyor lan? Bu kadar mesaj bir anda almamıştım hiçbir zaman. Evet, sesi merak ettim. Bir açacağım bakalım.
Boş ver aşkım, kafan bozuksa s**tim dağıtalım o kafanı.
Ne diyorsun la sen? Düzgün bir tavsiye versen. Birazcık böyle masum kızı oynayalım. Tamam mı? Zaten masum kızı oynamamı istemiş yorumda. Ben de tam olarak onu yapacağım. Dediğim gibi bu arada siz de bir sonraki videoda yapmamı istediğiniz şeyi yorumlara yazın. Bekliyorum. Oğlum en alttan mı başlasam? Ara. Tavsiye mi vereceksin? Masum kızı oynuyoruz yani. Arar mısın sesli? Buna da aynısını yazalım. Vereceksin. Niye, ne oldu? Bilmiyorum. Aldattığımı falan düşünüyor. Verme A Q, bak nasıl götünde dolanıyor. Bu nasıl bir zihniyettir ya? Terbiyesizlik yapma ya.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ne saçmalıyorsun ya? O benim kocam. Merhaba, neden kavga ettiniz? Aldattığımı düşünüyor ama ben evden bile çıkmıyorum. Çok masum oynadım. Bayağı masum birini oynadım harbi. Sesli ara yardımcı olayım. Tavsiye verecek misin? Hemen sesli aramaya geçmeyeceğim. Birazcık dolansınlar. Onlar benim de dolansınlar. Ne zamandır bozuk? Yaklaşık bir haftadır çok konuşmuyoruz. Kocanı sensin.
Ne diyorsun be? Varoş falan. Aldat. Niye öyle bir şey yapayım? Zaten aldattığımı sanıyor. Abi bu zihniyet nedir bak. Aldat diyecek. Ben de bir şey diyeceğim onun üstüne. O da benle aldat diyecek. Yani bu düşüncede aslında. Benim ben kafanı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Neyse bana ver. Kocama mı? Kocana ilgi gösteriyor musun? Evet fazlasıyla hem de. Oğlum çok iyi fikirmiş lan bu. Valla yorum yapan arkadaş sana çok teşekkür ederim. Yorumunun like almasının bir sebebi varmış demek ki. Sence aileden birini arzulamak kötü mü? Kafanız... Neyse devamını getirmeyeceğim bile. Devamını getirme bir gereği bile duymayacağım. Arayınca ne yapacaksın? Ver gitsin. Zaten onlar olacak şeyler ama bir haftadır konuşmuyor bile benle diyelim. Devam edelim. Selam, real düşünür müsün? Abi benim yazdığım şeye bak. Adamın düşündüğü şeye bak. Düşünmem, kocam var yazıyor ya hikayede. Hikayeyi okuma gereği bile duymamış. Terbiyesiz. Buna da farklı bir şey diyelim. Neden bozuldu demiş. Çok tartışıyoruz ufak şeylerden. Ondan bir anda bozuldu falan. Başka şeylere kayalım ufaktan.
Ne diyor bu?
Hangi şehirdesin? Ka- yaş kaç? Neden, ne yapacaksın? Harbi masum oynuyorum lan. Vereceksin. Otur kucağına. Ne alaka be? Şapşik. Yaşlar kaç? Ben yirmi bir, o yirmi üç. Bu ne sandı acaba? Karı koca geldik falan filan mı sandı? Gel ben dinlerim. Oğlum tanıdığım birinin fotoğrafına benziyor lan. Umarım sen değilsindir abi. Yok tamam, ismi farklı. Neyse geçelim. Ara hemen, ara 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 ara. Ne diyorsun? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir azgınlıktır ya? Hem tavsiye hem konuşalım, yaramazlık yapalım, taktik. Yaş kaçtı, kaç aylık ya da yıllık evlisin? İki yıllık evliyim. Ne yaramazlığı. Salak. Bir ses gelmiş. O bayağı bir ses gelmiş. Demin ses atan abimiz. Abimiz diyorum ya, neyse. Sesini açalım bakalım.
Aşkım üç beş güne aran düzelir, hiç kafana takmayacaksın. Hayatın tadını çıkaracaksın. Ben yatıyorum şu anda, uzanıyorum, hiç düşünmüyorum hiçbir şey. Sen, sen, sen rahatlarsın, her şeyi unutursun. Senin bir gibi bir kıza nasıl küssün kocan? Biraz açıl saçıl, memelerini aç, aç. O dayanamaz seni.
What the fuck?
Malı göster yeter ki onu bakar sana. Ne küskünlük kalır ne düz bozgunluk. Silme, s**me, rahatlığa kalırsın.
Şimdi bak masumuz yani, inanıyoruz, anladın mı? Belki de haklısındır falan diyelim. Ne alaka oğlum? Ona götün. Çözülür mü dersin öyle. Atma bana profilini ya. Kocanın eksik kalan yerlerini tamamlarım. Kocam hiçbir zaman eksik kalmıyor, merak etme. Siktir git amık. Kocana da böyleysen sen senden bir bok olmaz. Kocama böyle değilim. O benim kocam, adı üstünde. Saldır ona, beni Diye bağır. Ne alaka lan? Oğlum bu ülkedeki azgınlık yemin ederim hiçbir yerde yok ya.
Artı bir.
Yazık ya. Ha kimle? Kimseyle, sadece kafasında kuruyor. Ses gelmiş yine. Evet yine o abimiz. Meşhur. Deminki abimiz.
Aynen aşkım, hiç düşünme. S yap, rahatla. O yapmazsa ben yaparım senin aşkım.
İstemez. Yapalım mı?
Aşkım senin o yalıya yalıya yalıya
Two thousand years later.
istiyorum.
İğrenç amına. Buraları sansürlü duydunuz zaten.
İstiyorum seni.
Mal. Kesinlikle çözülmeme ihtimali yok. Hiçbir erkek hayır diyemez. Hayır. Şaka maka devam edelim. Şaka maka motherfucker. Bakalım psikiyatrlar bize neleri sunacaklar. Hadi bakalım hep beraber görelim. Evli kadınla anal. İster misin? Biraz alttan alsam. Ne? Altan mı? Altan kim kardeşim? Daha ötesi olamaz, tabii ki de isterim. Kocamla yapmak istedim de kocam kabul etmedi ya. Verici değilmiş. Allah'ım. Cevap ver ya. Lütfen cevap ver bak. Lütfen bir küfür et. Küfür et, içinde kalmasın ya. Tamam arayayım.
Alo.
Alo.
Senin yaş kaç?
Ben otuz yedi yaşındayım, sen?
yirmi dokuz yaşındayım. Sesin daha böyle büyük geliyor sanki.
Evet, ben tütün içiyorum. Sorun olur mu?
Tütünden ziyade sanki böyle erkek sesi gibi.
Yok hayır, tütünden dolayı böyle oldu. Benim sesim bozuldu.
Öyle mi diyorsun? Bana erkek sesi gibi geldi.
Yok hayır.
Neden kocanla aran bozuk?
Ben de bilmiyorum ki, beni istemiyor gibi hissediyorum artık. Yani artık yapmıyor.
Bana bir tane fotoğraf atar mısın abi?
Şu an atamam, müsait değilim.
Neyine müsait değil?
Sen duşta mısın?
Evet.
Neden duşta arıyorsun?
Canım öyle istedi.
Yani telefonun nasıl dayanıyor?
Dayanır. Sen fotoğraf atar mısın bir tane?
Atamam. Bak hemen kapattı, hemen. Şerefsiz. Sen araman lazım. Tamam arayayım. Yani sorun değil.
Alo, merhaba.
Selam. Ne haber?
İyi, seni sormalı.
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
İyiyim ben de. Ben de teşekkür ederim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kaç? Uzanıyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
İyi, uzan bakalım. Yan gelip yat.
<laughs>
Ben de, ben de şimdi duştan çıktım.
Aa, öyle mi?
Evet.
Nasıl?
Nasıl ne? Duştan çıktım işte bildiğin.
Tam o sırada mı aradım?
Evet, sen aradın, ben aramadım.
Evet, işte ben aradım, onu söyledim zaten.
Evet, üstümü bile giymedim, yalan yok yani.
Hmm, öyle mi dersin?
Öyle. Evet.
Kocam var ama yani bir kaçamak yapabiliriz.
Diyorsun.
Hı hı.
Nerelisin sen?
Ben Bitlisliyim.
Doğulusun yani.
Hı hı.
Yaş kaç?
yirmi dokuz yaşındayım, sorun olur mu?
Yo, ben de yirmi dokuz yaşındayım, bekarım.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam.
Senin boyun kaç?
Ben bir elli yediyim.
bir elli kilo.
elli üç kiloyum, sen?
Senin göğüslerin seksen ya da seksen beş.
Oha, nereden biliyorsun?
Ama seksen tahminim.
Evet doğru.
Bak seksen beş demiyorum, seksen diyorum.
Oha, sen demek ki çok kadınla konuşuyorsun.
Hiç fotoğraf. Ne yapıyorum?
Çok kadınla konuşuyorsun.
Yok.
Ama yoksa bilemezsin ki böyle bir şeyi.
Şöyle söyleyeyim. Uzmanı, hani bir işin uzmanı olursun ya.
Hı Hı hı.
Örnek veriyorum, sen yemek yapmayı çok iyi bilirsin.
Sen de m uzmanı mısın?
Ben kadın uzmanıyım.
Demek ki işte çok kişiyle uğraşmışsın. Mesela yemek yapmada ben yemek yapmada iyiyim ya, çok yemek yaptığım için iyiyim.
Çok kişiyle uğraşma değil.
Sen de çok kadınla konuştuğun için kadınlar konusunda iyisin işte.
Tahmin ediyorum. Benim tahminlerim e, yanılmıyorum.
Ha sen kahinsin.
Kahin değil. Hani mesela bir iş.
Neysin, şahin misin?
Vallahi ister ne dersen de ben uzmanıyım.
<laughs> Öyle olsun bakalım.
Az bir dakika şu, şu az bir dakika bekle. Sen, sen diyorum.
Tamam, uzaktan mı konuşuyorsun?
Yok, hoparlöre verdim ben.
He tamam. Evde kimse var mı?
Telefon kapattım. Ben bekarım, tek yaşıyorum.
He, tek yaşıyorsun.
Evet.
O zaman sana bir yanına birisi lazım.
Vallahi benim yanıma birisi lazım olsa var lazım zaten de. Yani bana gelecek biri var ya, hayatını yaşayacak da.
Hmm. Evet.
Almıyorlar işte.
Gelmiyorlar mı? Beni bu kocamın yanından kurtar.
Kocan kaç yaşında? Niye kocanla anlaşamıyorsun ki?
Kocam kırk altı yaşında ya.
Oha.
Evet. Ya birazcık zorla evlendirildim zaten.
Anladım. Kocan ne yapmak istiyor mesela? Ne istiyor senden? De, şunu mu şunu mu diyor? Ne diyor?
Kocam kocam çok huysuz ya aslında.
Ne istiyor mesela?
Ya garip garip şeyler istiyor. Bazen hiç istemiyor o yüzden yani.
Nasıl yani garip garip şeyler?
Ya burada açık açık konuşamam açıkçası.
Ya ben senin fotoğrafını görmedim, numaranı istemedim, evinin adresini bilmiyorum.
Olsun, ben öyle kötü şeyler söyleyemem.
Söylersin yavrum, söylersin.
Hayır söyleyemem. Sen bana yav- yavrum mu dedin?
İş, evet.
Bir yükseldim.
Yükseltirim ben seni, sen canını sıkma. İşin uzmanı karşında.
İş- Uzmansın. Sen bu konuda uzmansın.
Kocan seni rahatlatamadı ama ben rahatlatırım.
Sen nerede yaşıyorsun?
Tekirdağ.
Tekirdağ.
Evet.
Hı, İstanbul'a gelip gidiyor musun?
Yani sıkıntı yok. İstanbul'da iki saat de birkaç gün araba alacağım.
Oh, ne alacaksın?
Araba. Ford Focus.
İyi basıyor mu?
Vallahi bassam bir saatte İstanbul'dayım.
Sen iyi basıyor musun?
Ben de basmada sıkıntı yok. Ben doyumsuzum.
Vay, demek öyle.
Yani durdurak yok bende.
Ama ben istemezsem?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Ben seni rahatlattım mı sen beni s*** diye yalvaracağım. Ben değil.
Ben mi seni s-
Öyle değil. Ben seni s**eceğim ya. Yok öyle değil bak. Ben seni s**eceğim.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Ben seni s*** getirdim ya.
Evet.
Yaptım. Sen, sen isteyeceksin beni s*** diye.
Evet. Hmm, gör, görelim bakalım.
Ben de sıkıntı yok.
Öyle mi yapacaksın?
Evet.
Ne yapacaksın?
Vuracağım.
Tam olarak demin ne yapacağını söyledin.
Vuracağım dedim.
Hayır, ondan önce. Ama ben de...
Sikersin sen.
Tamam.
Sen gaysın amına koyayım.
Ne gayı lan? Gay ne oğlum?
Bu ses ne?
Ne?
Neysin ya?
E sesime inandın. <laughs> Sen gaysın oğlum. Gay ne oğlum? Bir hikaye daha atalım. Bu sefer direkt şey yazacağım. Kocam beni istemiyor. Attım gitti. Şimdi yine bir ton mesaj gelecek eminim. Önceki story'yi kaç kişi görmüş? yetmiş bir görüntülenme de lan. Benim storylerimi bu kadar görmüyorlar Instagram'da.
Aynen.
Sen arayabiliyorsun. Arayayım. Bu genç ya muhtemelen.
Alo.
Alo.
Ne haber canım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim, uzanıyorum.
Yaş kaçtı?
yirmi sekiz senin.
Benim yirmi altı.
İyiymiş. Ne demek kocan seni istemiyor?
Ya ben de bilmiyorum ama burada kendime yeni koca buldum galiba.
Buldun. Artık kocan.
Buldun mu?
Buldun.
Hoşuna gitti mi sesim?
Gitti.
Peki bu sesim hoşuna gitti mi?
Gitti ya.
<laughs> Nasıl da yedin ama?
Yo, yemedim.
Nasıl? Yere git lan.
Oğlum şu uygulamada zaten onda dokuzu böyle.
Heh. O zaman niye kullanıyorsun?
E, kullanıyorum, seviyorum.
E, şansa, şansa belki gelir değil mi?
Geliyor arada be.
He, geliyor mu?
Geliyor.
Yazık, dilenci.
Ne yapalım?
Oğlum çık biraz hava al la.
Sen niye kullanıyorsun lan ya?
Ben seni trolledim işte. Ya çık kahveye git, insan içine gir, ka- kahve iç, kafeye git.
Kahvede ne işim var?
Normal kafeye git, kahveyi boş ver.
Gidiyorum, orada da bir şey yok. Küçük yerde yaş.
E tamam. İlla kız olacak diye bir şey mi var?
Var.
Nasıl var ya?
Var var.
Ya ne bileyim, kendine bir kariyer hayatı kur.
Oralara girmek istemiyorum.
Neden?
Gerçek benliğimi belli edemem.
Nasıl yani?
Öyle diyelim, karıştırma.
Oo, MİT ajanımız.
Keşke öyle olsak ama.
<laughs> Arkadaş olalım mı?
Bu, bu dakikadan sonra arkadaş olamam.
Neden?
Ben, sen beni fena trolledin ama.
Değil mi? Güzel trolledim.
Aynen.
Ama yedin değil mi? Bir yedin bak, itiraf et.
Şöyle ilk başta yemiştim.
Değil mi?
beş saniyede. Sonra dedim bunun sesi gibi çıkıyor.
Ama sesimi de beğendin.
Şüphelerimden.
Sesimi de beğendin.
Belli olmaz, bazı karıların sesi
Değil mi? Değil mi? Riske atmak istemedin.
öyle.
Vay şerefsiz.
Oğlum her türlü şey, seçeneği değerlendireceksin, yapacak bir şey yok.
Değil mi? Yok ben öyle değilim de. Demek ki sen öylesin.
Yapacak bir şey yok. Sen de iyi biliyorsun bu işleri. Kişi kendinden bilir iş.
Ya ne kendinden bilir ya. Ben sizi biliyorum, içinizi biliyorum yani. Ben bunu çok yapıyorum bu arada. Bu troll işini çok yapıyorum. O yüzden iyi biliyorum açıkçası.
Lütfen bir daha denk gelmeyelim.
Ya onu bilemezsin. Ben çok yapıyorum. Başka hesaplardan falan filan her türlü denk geliriz seninle.
Ba- Bari aynı profili kullan da amına koyayım.
Yok yok.
Bilelim.
Hayır, her zaman farklı profil kullanıyorum.
Sen çok kötü bir insansın bak.
Hayır, ben çok iyi bir insanım. Sizi avlıyorum ve toplumdan uzaklaştırıyorum.
Benim sesim de ince olsa güzel olurdu ya.
Yani birazcık o ince sesi kullanabilmek de önemli ama.
Olmuyor vallahi. Şey, ince bir tiz sesim var da o dereceye dönüşmüyor.
He, ama neyse.
Neyse ne. Neyse ben gidiyorum daha avlıyorum.
Hadi hadi sen avlanmaya devam et, hadi hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürük. Bu neydi lan? Muhabbet çevirdim dayıyla. Erkekler nasıl bir anda samimi olurlar?
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Bu ne lan, öpücük atmış. Niye aşkım? Bir kişiyi daha arayıp videoyu bitireceğim. Va niye? Neden? Kaplumbağa deden. Araman gözükmüyor, yeni geldi. Arayayım. Tamam bir daha ararız, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Neredesin söyle geleyim geleyim. Ya herkes evli birisini me peşinde. Çok saçma bir şey değil mi? Yani o bu yüzden işte bak, kızların erkek arkadaşının olmaması bu yüzden önemli. Tamam mı? Kızlarla erkekler arkadaş olamaz kardeşim, tamam mı? Yani illa içinde bir niyet besler yani. Bak şunlara bak, bunlar arkadaş bile değil. Oğlum bunlar adam olmaz lan. Ama bir gün bu C ikiyi adam etmeden buradan gitmeyeceğim. Bu YouTube aleminden gitmeyeceğim. Tamam mı? Bu da size mesajım olsun. Bu arada videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmadıysanız like atmayı, kanalıma abone değilseniz alt taraftan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.